Ünlü isimlerin sosyal medya hesaplarında paylaştıkları videolar ve fotoğraflardan oluşan sanal alem gündemiyle Cumartesi sürprizine devam ediyoruz.
Face à l'ironie du sort, sans effort, pourrait nous mettre d'accord.
Enis Arıkan'ın Ezgi Mola'ya pasta şakası. Hadise'nin konserde yayınladığı nişan fotoğrafları. Demet Evgar'ın gazozlu düğün hatırası. Ve daha neler neler. İşte sosyal medyadan ünlülerin keyifli görüntüleri.
One plus one, toutes les coordonnées de mon cœur sont données, de l'amour sont données.
Anneler ve çocuklarıyla başlıyoruz. Çağla Şıkel oğullarıyla turundan bu mini videoyu, Cansu Tosun da eşi Erkan Kolçak Köstendil'in sürdüğü sempatik araçla kucağında oğluyla hatırasını yayınladı. Ezgi Mola doğum gününü kutladı. İlk pasta üfleme girişiminde Enis Arıkan'ın gazabına uğradı ünlü oyuncu. Neyse ki ikinci videoda tek başınaydı da pastasını üfleyebildi.
İnşallah birlikte nice güzel yaşlarımız, yıllarımız olsun. Sağlıkla, aşkla, huzurla.
Aslıhan Güner makyajdan önce, makyajdan sonra videosuyla ilgi gördü. Bergüzar Korel söylediği şarkısıyla hayranlarına seslendi.
Kördüm, bilendim seni, unutmayı öğrendim. Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim. Acıya duvar gibi durmayı öğrendim.
Meryem Uzerli Dubai'de katıldığı törende güzelliğiyle göz kamaştırdı.
Nice to meet ya. Stepped in froze, Risa. Christian Dior. Uh. Christian Dior. Jesus.
Işın Karaca yeni albümünün sevincini Tanyeli ile çektiği dans videosuyla kutladı.
Çekip yine gitmedi derdime derman ol dedi, bitmedi dene dene deneyip de tükendik, jest yaptık ona, yine Bitmedi restime rest çekip yine gitmedi derdime derman ol dedi, bitmedi dene dene deneyip de tükendi.
Biran Damla Yılmaz çıktığı orman turundan anlarını takipçileriyle paylaştı. Burcu Esmersoy şık videolarına bir yenisini ekledi ve mavi beyaz stiliyle dikkat çekti. Güzel oyuncu Damla Colbay, paten öğrenmeye başladığı ilk günden acemilik anlarını yayınladı. Geçtiğimiz hafta evlenen Demet Evgar, nikahından elinde gazozuyla çektiği videoyu paylaştı. Ebru Şahin bahar bakımına girdi ve o anlardan bu mini videoları paylaştı. Dubai'ye giden Ebru Şallı çölde de pilates yapmayı ihmal etmedi.
في حاجات حذرتك منها وعليك ازاي هتلمها، انا قلبتي ما انتش قدها، انا واحدة الغيرة في دمها. استنى انا لسه بكلمك، والامتى انا هفضل افهمك، من يوم ما قابلتك قلت لك لو بصيت بره هزعلك.
Hadise verdiği konserde aşk kaç beden giyer söylerken nişanlısı Mehmet Dinçerler'e böyle takıldı.
Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer? Her bedeni yaş sana.
Hadise yine aynı konserde nişan fotoğraflarını da ilk kez yayınladı. Hande Erçel mini ayna videosunu paylaştı. İrem Helvacıoğlu bir fotoğraf çekiminin kamera arkası görüntülerinde güzelliğiyle büyüledi.
It's just a thing of beauty. It's just a thing of beauty.
It's just a thing.